Herkese Oyun Korsan'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyuna yeni eklenen kütüphane haritasında oynayacağız.
Team match, let's go.
E, biliyorsunuzdur haritanın nasıl olduğunu. E, her kill alarak silahlarınızı geliştiriyorsunuz.
First point for the red team.
Ya tabi böyle de benim gibi mal gibi ölmeyeceksiniz.
Expired!
Daha scope'u açmadan öldüm ya. Neyse işte böyle işte M P beş K artık hangisi geliyorsa. Sekizin tabanca gelmesin. Geçen tabancayı oynadım abi. Küfür ettim onu. Şu kadar tabancadan.
Killing spree for the red team!
Şimdi bak o kadarını sıkıyorsunuz.
The blue team is unstoppable!
Auto aim açık olduğu zaman batırıyor abi. Ki ben de kapalı zaten çünkü bıkıyorum arkadaşlar şu nişan yardımından. Aa bak mesela abi uzaktaki adam öldürüyor beni. Buraya belki gelsin. Sıktığım mermi de boşa ya.
Clear! The red team is unstoppable!
Abi görmüyorum. Görmedim. Yemin ederim arkadaşlar görmedim. Sık abi. Bir şey demek istemiyorum arkadaşlar yani. Şu an bir şey demek istemiyorum çünkü sinirleniyorum. Abi adam orada benim canımı azaltıyor. Bunlar da beni V S S diyor işte. on bire sekiz abi.
Expired! Reloading!
Tamam. Q B'ye de geçtim, tamam abi. Geçmemişim.
Cover me!
Abi ben burada değil miyim ya? Abi ağzımı açtırmayın ya.
The red team is unstoppable!
Oha ya.
Killing spree for the red team!
Abi adam...
Reloading!
Abi bunları öldürmek imkansız.
The red team is about to win!
Bak görüyor musunuz? Ben buradan ilerlemeyeceğim. Şimdi herkes or- or- oraya odaklandığı için buradan rush yapacağım. Düşmanım olmasın da abi. Abi ilerlesene. Bakın. O kadar sıkıyorsunuz.
No mercy!
Ya abi tabancayla öldürüyor ya.
Enemy down!
Oha oha. Bir şey demek istemiyorum. Adam
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Target down! Nice shot!
helal olsun. Şimdi arkadaşlar en sıkıntılı silahlara geldik.
Cover me!
Ki bunu zaten uzaktan tanıyorsunuz.
Enemy down!
Oha ya.
No mercy! Clear!
Red team victory!
Oha ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yapacak bir şey yok, tavaladılar. Bir maç daha gireceğim. Videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, şu an e, oyuna başladık. Bu arada bir şey ilginizi çeker mi bilmiyorum. Oyunda iki arkadaşla aynı seviyeyiz. Bir S T olan benim, şu P U B G Mobile'nin ikinci yıl dönümü çerçevesinde alan da o arkadaş. İlgimi şu an sadece o çekti. İkimiz de elli level'ız. <laughs> Şarjım da azalmış arkadaşlar. Şöyle biraz da oynayalım. Bu arada uzun zamandır niye video atmıyorum diyorsanız. Arkadaşlar internetim yok. Ben yazları köyde yaşıyorum.
Team match, let's go.
Köyleri Sivas'ta olduğum için ev internetim sayesinde video yüklüyorum. O konuda sıkıntı çekmiyorum ama köyde çok sıkıntı çekiyorum.
First point for the red team.
O yüzden yükleyemiyorum diyecektim ki öldük. Konuşmayacağım ya. Aa, bak basıyorum kalkmıyor ayağa. Bak. O kadar sıktım abi ya. Kim kimi öldürdü haberim bile yok.
Reloading!
Neyse. O kili benim almam gerekiyor.
Killing spree for the red team! Target down!
Tamam.
Cover me! No mercy!
Tamam. Level da atladık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya hayır abi bak işte.
Clear!
Q B'deyiz daha. Bu arada sırada ben varım. Herhalde bu, bu maçı da kaybedeceğiz. Ya abi eğili orada yere yatacaktım ya.
Abi ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar sinirimden ağlama derecesindeyim. Çünkü kaç kere artık oynadım. Ya abi şimdi ben orada yere yatmadım mı?
Killing spree for the red team!
Abi adamlar göz açtırmıyor. Direkt tık tık yapıyorlar ya. Göz açtırma.
Dead! Reloading! No mercy! Enemy down!
Oha canım yok. Tamam devam.
No mercy!
Tamam. Ya iyi. İyi gidiyoruz şu an. O değil de abi. E şimdi elime M K geçti mi ben ölürüm ya. Kaybettik abi böyle.
Killing spree for the red team!
Ya işte abi diyorum bak adamın H S atıyor bana kar doksan sekiz.
Dead!
Tamam.
Cover me! The red team is about to win!
Oha ya. Arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Oyun maçı kaybettik. Ya hayır ya. Abi elime Q'yu falan S K S'nin mesela abi. En nefret eden, ettiğim iki ikili ya şu oyunda. Yani tabii öyle anlamda demedim ama abi ya psikolojim bozuyor bir yerden sonra ya. Allah. Aha abi adam beni pompalıyor mesela.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi geberdik ya.
Nice shot!
Tavalı tavaldan istemezsek iyidir abi. Abi hayır, sıktım, iki mermi yedin ya. Arkadaşlar kaybettik. Tavalanma ya, tavalanma. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.